Şimdi yeni bir hoparlör deneyeceğiz arkadaşlar. Önce jackımızı power'ımıza takıyoruz. Evet. Kablolarımızın ucu açık. Levent abi gel abi. Timur Valide Müzik markasında. Şöyle tut abi bir saniye. Aşırı derecede ağırdır hoparlörümüz. Kabine gerek yok. Artık düğünlerde e, beş yüz altı yüz milyon verip de kabin almaya gerek yok. E, on beş yirmi milyona iki tane arkadaşımızı bir sigara parasına tutup orada şey yap, abi tut. Çalışınca ben tutamıyorum. Heh, tut abi. Arkadaşlar müzik gelsin. Biraz volüm. Anam elim ağrıdı.
Kardeşim neden ya?
O ne ya? Şey kardeşim böyle bir şey, böyle bir şey yok abi.
Olmaz böyle bir hoparlör ya.